Rüyanda görürsün. Burası benim mutfağım. Kimse girmeyecek artık bundan sonra, yasak.
Ne biçim konuşuyorsun sen ya? Öyle kafana göre
Nasıl olmuş? Ye.
Ne oluyor içeride?
Hiç. Aynı şeyler. Hadi vitamin de ölmesin, ye sen. Sana bir şey soracağım. Neden Instagram'ın gizli?
Bir dakika, öyle olmadı.
Ha, cevap ver.
<laughs> Bu şekilde olmaz.
Evet. Instagram'ın niye gizli?
Çünkü yani beni öyle herkes istediği an bulamaz.
Ha.
Bulamamalı da.
Bulamamalı da.
İnsanlar beni değil, ben insanları tercih etmeliyim diye.
Teşekkürler.
<laughs> Evet.
Çok iyi.
Ne oldu?
Siz yarın öbür gün benim popoma da tekmeyi atıp bir güzel burada gül gibi yaşarsınız ha. Ben sana söyleyeyim.
Bak buraya kadar gayet iyi gidiyordun. Ama sonunda gene saçmaladın.
Saçmalamışmışım. Sizi iki... Sevgili arkadaşlar, öncelikle güzel yorumlarınız için sizlere teşekkür ederiz. Şu an hazırlık odasındayız. Bugün sabaha kadar <laughs> çalışacağız. Ama bu gecenin bombası Sedef İbar'ın yaptığı mozaik pastadır.
Ne yapacağız? Ben çok çok fenayım.
<laughs>
Çok Çok Sedef abla eline sağlık.
Seni seviyoruz Sedef abla. Ne oldu? Ezbere geldin değil mi aşkitom?
Aha artık hadi ezber.
Çocuklar bittik, böyle bir koku yok ya. Bu tarifi alın, sayfasına koysun Sedef abla.